Her şey çok güzel başlamıştı. YouTube kanalı için çok güzel bir projenin hazırlıkları tamamlanmış, kurulum materyalleri, teknik ekipmanlar hazırlanmış, sponsor gönderisi gelmişti. Son kontrollerden sonra kameranın kayıt düğmesine basıldı. Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. yüz otuz litre saklama kabı kullanarak yaptığımız üretim kutusu projesinin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Serinin önceki bölümlerinde Japon Blue Double Sword lepisteslerimiz için Java Moss bitkisini kullanarak doğal bir üretim ortamı kurmuştuk. Bu versiyonda ise birbirinden güzel akvaryum bitkileriyle orman niteliğinde yemyeşil bir ortam tasarlayıp içerisine bırakacağımız turuncu plati balıklarının gezintisini izleyeceğiz. Haydi kuruluma başlayalım. Keyifli seyirler. Güzel bir girizgahtan sonra yeni bir kuruluma başlamanın heyecanını yaşıyordum. Herkes uyumuş, sessiz bir ortamda kafamı toplayarak takipçilerim için seyir keyfi yüksek bir içerik oluşturmanın kaygısını güdüyordum. Eldivenlerimi giyerek işe koyuldum. Plastik saklama kabını temizleyip kuruluma hazır hale getirdikten sonra zemin malzemesi olan siyah kuvars kumu koyarak işe başlıyoruz. Bu kurulumda bizim için önemli olan üst görünüş olduğu için kum seviyesini zeminde eşit seviyede olacak şekilde düzenliyorum. Bitkili bir akvaryum yapacağım için kum seviyesini minimum yedi sekiz santimetre civarında tutarak bitkilerin geniş bir alanda rahatça kök gelişimi yapmasını hedefliyorum. Zeminin hazır olmasıyla sıra bitkileri dikmeye geldi. Video sponsor olan Atakan Pet Shop sizlere seyir zevki yüksek bir tasarım yapabilmem için birçok çeşit bitki gönderdi. Şimdi kutu açılımı yaparak Atakan Pet Shop'un hem örnek bitki gönderimini hem de gelen bitkilerin kalitesini inceleyeceğiz. Kutudan iki adet büyük bitki poşeti, sipariş vermediğim halde bir adet in vitro repens bitkisi, bir adet de Tropica marka sıvı bitki gübresi çıktı. Atakan Pet Shop siteden yapılan her yüz elli T L'lik bitki alışverişine kırk T L değerinde bir adet in vitro bitki hediye ediyor.
Bitkiler nemli kağıda sarılmış şekilde kalın balık poşetinin içerisinde geliyor. Hava ile şişirilmiş poşetlerin içerisindeki bitkilerin kargo sürecinde dışarıdan zarar görme olasılığı oldukça düşük. Bitkileri inceleyecek olursak formları düzgün, boyları büyük, renkleri ise oldukça canlı. Üzerlerinde herhangi bir salyangoz veya salyangoz yumurtası gibi istenmeyen misafir olmamasıyla birlikte herhangi bir alg yani yosun oluşumu da gözlemlemedim. Bu kurulumda üçü saz türü olmak üzere altı tür bitki kullanacağım. Sırasıyla Cabomba aquatica, Echinodorus amazonicus, Vallisneria gigantea, Vallisneria nana, Vallisneria rubra ve Staurogyne repens. Saksılı bitkileri dikime hazırlamak için önce saksılarından kurtuluyor, sonrasında bitkileri köklere zarar vermeden taş yününü açarak çıkartıyoruz. bir iki santimetreden uzun kök varsa dikimden önce kök budaması yapılmalı. Fakat bana gelen bitkilerde böyle bir durum söz konusu değil. Bitkilerin hazır olmasıyla sıra dikim aşamasına geliyor. Tankın zeminine serdiğimiz kumu iyice ıslatarak dikime hazır hale getiriyorum. Zemini yapacağım bitkisel tasarım için türlere göre kabaca bölüyorum.
Dikime kobambalarla başlıyorum. Kobambaları kendilerine ayırdığım bölüme mümkün mertebe aralıklı bir şekilde dikiyorum. Böylelikle tanka adapte olup geliştiklerinde sık bir orman görüntüsü elde etmiş olacağım. Bu sık ormanda tanka koyacağım plati balıklarının bebekleri de rahatlıkla saklanabilecek. Kobambaların ardından Echinodorus'u ön kısmın ortasına tasarımın ana bitkisi niteliğinde soliter olarak kullanıyorum. Echinodorus büyüyecek ve ön kısımda geniş yapraklarıyla dikkatleri üzerine çekecek. Vallisneria türlerini tankın sağ tarafına farklı yeşil bir bitkisel doku hedefleyerek dikiyorum. En son ön plana Echinodorus'un çevresinde kalan alana repensleri üstten bakıldığında yeşil bir arka plan oluşturmak için yerleştiriyorum. Oluşturduğum renk kontrastıyla yeşilin üzerindeki turuncu plati balıklarını çok rahat bir şekilde gözlemleyebileceğim. Bitkilerin gelişmiş halleri gözümün önüne geliyor. Yemyeşil bir dünyada turuncu minik platilerin bitkilerin aralarında gezinmeleri fikri oldukça hoşuma gidiyordu. Bir an önce kurulumu tamamlayıp plati balıklarını tanka dahil etmek için sabırsızlanıyordum. Dikimin tamamlanmasıyla tanka su doldurmaya başladım. Suyu büyük bir su bardağı yardımıyla zemini ve bitkilerin dikimlerini bozmadan tanka yavaş yavaş dolduruyorum.
Su doldurduktan sonra gördüm ki yeni dikim bile olsa sucul ortam çok güzel görünüyor. Bu haliyle bile oldukça hoşuma gitti. Suyu doldurduktan sonra su içerisindeki bitkilerden koparak serbest dolaşan ufak tefek yaprakları toplayarak tankı temizledim. Sıra teknik ekipmanların kurulumuna geldi. Sıra teknik ekipmanların kurulumuna hiçbir zaman gelmedi. Gelemedi. Tanka su doldurup temizliği yaptıktan sonra sabah saat beş buçuğa geliyordu. Düzgün bir içerik ve güzel bir kurulum gerçekleştirmek adına gece boyu emek vermiş, en nihayetinde yorulmuştum. Çekimlere ertesi gün devam etmeye karar verdim. Nasıl olsa bitkiler yeni ortamlarına kavuşmuştu. Ertesi gün öğleden önce kalkıp bitkilere bakıp tankın ışığını yakmak için hemen plastik kabın başına gittim. Ve karşılaştığım manzara aynen böyleydi. Kumun üzerinde sadece iki parmak kalınlığında su kalmış, tüm bitkiler zemine uzanmıştı. Kumun hacmini düşersek yüz litre su kaybolmuştu. Parkeler ıslak fakat su salona yayılmamıştı. Benim evime yayılmadıysa tüm su alt komşuya gitmiş olmalıydı. Tam olarak yüz litre su. Plastik saklama kabının altında oluşan minik bir çatlak, saatler süren emeğimi, kurulum heyecanımı, abonelerime hazırladığım içerik hevesimi alıp götürmüştü.